Merhaba, ben Emre Erdem. Bugün sizlere Business Manager üzerinden nasıl reklam çıkılır bundan bahsedeceğim. Buyurun başlayalım. Bildiğiniz üzere sosyal medya reklamlarını uygulama üzerinden ya da Business Manager üzerinden çıkabiliyoruz. Uygulama üzerinden nasıl reklam çıktığımızı daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Onu da kartlardan izleyebilirsiniz. Business Manager'dan reklam çıkabilmemiz için ise önce kurulumu yapmamız gerekiyor. Onu da bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Kartlardan izleyebilirsiniz. Business Manager üzerinden reklam çeşitleri nasıl optimizasyon olduğunu ve örnek kurguları bir diğer videomda bahsedeceğim. Onun için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bütün kurulumları tamamladığımıza göre reklamlarımıza başlayabiliriz. Bunun için öncelikle reklam yönetim sayfamıza gelmemiz gerekiyor. Reklam yönetim sayfasına iki farklı şekilde gelebiliriz. Birincisi, Facebook'a giriş yaptıktan sonra sol tarafta yer alan reklam yöneticisi butonuna tıklayarak reklam yönetim sayfasına gelebiliriz. Bir diğer yol, Business Manager'ımıza girdikten sonra yukarıda yer alan 3 çizgiye basıp buradan reklam yöneticisi butonuna tıklayarak reklam yönetim sayfasına gelebiliriz. Şimdi reklam yönetim sayfamıza geldiğimize göre buradan reklamları nasıl çıkarız ve nasıl kontrol ederiz bundan bahsedelim. Öncelikle yukarıda yer alan bu buton sayesinde diğer reklam hesaplarımıza geçiş yapabiliyoruz. Ayrıca solda yer alan bu profil butonuyla bizim hangi Business Manager'dan reklam çıkacağımızı seçebiliyoruz. Şimdi burada gördüğünüz üzere 3 tane farklı alan yer alıyor. Kampanya, reklam seti ve reklam. Bunlar şu şekilde özetleyebilirim. Kampanya bizim reklamdaki amacımızı belirliyor. Yani bizim reklamda erişim mi, yoksa mesajlaşma mı, yoksa dönüşüm mü? Bunun gibi amacını belirlediğimiz yer. Bir diğer kısım reklam seti kısmı. Burada reklamın arka planı diyebiliriz. Burada da bizim reklamımızı kimlere göstereceğimizi, ne kadar bütçeyle göstereceğimizi, kaç gün göstereceğimizi gibi arka plandaki ayarlamaları yapıyoruz. Ve diğer bir kısım olan reklam kısmıyla da bizim sahne yeri diyebiliriz. Yani reklamımız nasıl gösterecek, başlıkları neler olacak, açıklamaları neler olacak, bu gibi şeyleri içeren kısım diyebiliriz. Şimdi burada reklamımız çıktıktan sonra erişim, gösterim, sonuç başına ücret gibi başlıklar var. Buradan da reklamımızın verimini ölçüyoruz diyebilirim. Şimdi reklamı oluşturacağımız zaman ilk başta burada yer alan oluştur butonuna tıklıyoruz. Burada bizim ilk başta karşımıza kampanya çıkıyor. Burada 6 tane ana başlık, 21 tane de alt başlık yer alıyor. Burada her bir reklamın amacını üstüne tıkladıktan sonra şuradaki bilgi butonlarına basaraktan tek tek okuyabilirsiniz. Ondan detaylarına girmeyeceğim. Fakat şu şekilde özetleyebilirim. Şimdi burada bilinirlik reklamıyla beraber bizim asıl amacımız ürünlerimizi olduğunca fazla kişiye göstermek diyebilirim. Trafik reklamıyla amacımız web sayfamıza oldukça fazla trafik çekmek diyebilirim. Aynı zamanda buradan aramalara da yönlendirme yapabiliyoruz. Etkileşim reklamıyla asıl amacımız mesajlaşma, yani işletmemiz hakkında mesaj almak ya da ürünümüz hakkında mesaj almak diyebilirim. Potansiyel müşteriler kısmında ise daha çok formları toplamak için kullanıyoruz. Uygulama tanıtım kısmını adı üstünde uygulama reklamları için kullanıyoruz. Satışlar kısmında ise dönüşümler ve katalog satışları için kullanıyoruz diyebilirim. Şimdi şöyle bir kafa karışıklığı olabiliyor. Burada Messenger reklamları gözüküyor. Daha sonra burada Messenger gözüküyor. Burada da Messenger gözüküyor. Yani her yerden sanki mesajlaşma reklamı çıkabiliriz gibi geliyor. Fakat bizim asıl mesajlaşma reklamlarından çıktığımız yer etkileşim kısmı.
Daha demin de özetlediğim şekilde erişim, trafik yönlendirme, mesajlaşma, form toplama, satış ve dönüşüm katalog reklamları olaraktan özetleyebilirim. Şimdi burada amaçlarından bahsettiğimize göre artık reklam içine girebiliriz. Bu reklamlar arasında en karmaşık olanı ve en çok kullanılanı dönüşüm reklamları olduğu için dönüşüm reklamları üzerinden anlatım yapacağım. Burada satışlar kampanyasını seçtikten sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Burada videonun başında da bahsettiğim gibi bir tane kampanya, bir tane reklam seti, bir tane de reklam alanı çıktı. Şimdi kampanya kısmında ilk başta yukarıda yer alan kampanya adıyla beraber kampanyamızın adını giriyoruz. Örnek veriyorum, dönüşüm reklamları. Tarihi atalım. 22.02.23 gibi bir başlık atabiliriz. Bu başlıklarla alakalı Ozan Tarık Çepni'nin çok güzel bir videosu var. Onu da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Kampanyamızın adını girdiğimize göre aşağı tarafta yer alan kategori kısmı var. Eğer ki reklamlarınız kredi, istihdam, konut ya da sosyal mesele, seçimler gibi bir şeyle alakalıysa buradan bu kategorileri seçip daha sonra devam ediyoruz. Bizim bunlarla alakalı olmadığı için bu kısmı atlıyoruz. Daha sonra burada zaten kampanya amacı kısmı var. Bunu başta anlatmıştım. Satışlar olarak da seçmiştik. Buradan da değiştirebiliriz aynı şekilde. Bilinirlik gibi diğer kampanyaları da seçebiliriz. Eğer ki bizim amacımız satışlar kampanyasından sonra katalog reklamı çıkmaksa bunun için buradan katalog kısmını açıyoruz. Katalog kurulumunu yapmadığımız için şu an biz dönüşüm reklamları üzerinden devam edeceğiz. Aşağıda AB testi kısmı yer alıyor. Burada ise bizim reklamlarımızdan en iyi performans göstereni farklı görseller, farklı kreatiflerle, reklam metinleriyle test ederek en iyisini yakalamayı amaçlıyoruz. Bunu reklamlar biraz daha çıktıktan sonra, algoritma sizi biraz daha öğrendikten sonra test etmenizi tavsiye ederim. İlk başta çıkarken bunu kapalı olaraktan bırakabilirsiniz. Daha sonra aşağıda kampanya bütçe optimizasyonu kısmı yer alıyor. Bununla alakalı daha detaylı bir video çekeceğim. Fakat şu şekilde özetleyebilirim. Şimdi biz normalde reklamları çıkarken her reklam seti için ayrı bir bütçe giriyoruz. Fakat kampanya bütçe optimizasyonu açaraktan reklam setleri için toplam bütçe girmiş oluyoruz. Ve bu toplam bütçeyi algoritma en iyi reklam seti gösterene daha fazla, en az verim gösterene daha az olacak şekilde otomatik olaraktan dağıtıyor. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Fakat ilk reklamlarınızda değil, biraz daha reklam çıktıktan sonra bunu da deneme reklamı olaraktan açabilirsiniz. Burada örnek veriyorum, açtığımızı varsayalım. Gördüğünüz gibi buradaki günlük toplam reklam setlerimiz için ne kadar bütçe gireceğimizi soruyor. Burada günlük bütçe girebileceğimiz gibi toplam bütçe de girebiliriz. Aşağıda yer alan kampanya teklif stratejisi ile bizim buradaki amacımızı belirliyoruz. Örneğin burada en yüksek hacim, sonuç başına ücret ya da reklam harcamasının getirisi gibi amaçlara yönelik reklam çıkabiliyoruz. Burada en yüksek hacim en fazla sonucu elde etmeye yönelik oluyor. Sonuç başına ücret bizim belirlediğimiz bir hedef doğrultusunda o hedef başına sonuç almayı hedefliyor. Reklam harcamasının getirisi hedefi ise reklam değerini en üst düzeye çıkarırken reklam harcamasından da getiri sağlamayı hedefliyor diyebilirim.
Kampanya kısmı bu şekildeydi. Daha sonra buradan reklam seti kısmına geçiyoruz. Aynı şekilde reklam setimiz için de burada bir ad giriyoruz. Daha sonra aşağı tarafta yer alan dönüşüm kısmına geliyoruz. Biz dönüşüm reklamlarını web internet sayfamızdan çıkacağımız için burayı internet sitesi olaraktan seçip bırakıyoruz. Biz dönüşüm reklamlarımızı piksel ile sağladığımız için burada pikseli daha öncesinde mutlaka kurmuş olmalıyız ve hangi piksel üzerinden dönüşümleri çıkacağımızı seçmiş olmalıyız. Bunu da seçtikten sonra aşağıda yer alan hangi dönüşüm olayına optimize edeceğimizi seçmemiz gerekiyor. Burada daha çok alışveriş, alışverişe başlatma ya da sepete eklemeyi seçebiliriz. Örnek veriyorum, biz burada alışverişi seçtik. Daha sonra buradan aşağıya doğru devam ediyoruz. Burada dinamik kreatifler kısmı var. Bu da şu işe yarıyor. Bizim yüklediğimiz görselleri kendisi otomatik olaraktan deneyip başka kombinasyonlar oluşturup daha iyi sonuçlar almaya çalışıyor. Aynı şekilde bunu da ilk defa reklam çıkıyorsanız kullanmanızı tavsiye etmem. Fakat biraz daha reklam çıktıktan sonra algoritma artık sizin hedef kitlenizi daha iyi öğrendikten sonra bu kısımları da mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra bütçe ve plan kısmı karşımıza geliyor. Burada bütçemizi giriyoruz reklam seti için. Günlük bütçe ya da toplam bütçe olarak da girebiliyoruz. Aynı şekilde başlangıç tarihi ve bitiş tarihi var burada. Bitiş tarihinde buradan girebiliyoruz. Fakat size tavsiyem bitiş tarihini girmemeniz ve reklamları manuel olarak kontrol etmeniz. Eğer ki reklam veriminiz kötü olursa kendiniz otomatik olaraktan kapatabilirsiniz. Daha sonra aşağıda yer alan reklam planlaması kısmı var. Burada da reklamlarınızı sürekli yayınlamak ya da belli günlerde belli saatlerde yayınlamak gibi planlama yapabiliyorsunuz. Aşağıda yer alan hedef kitle kısmı var. Bu reklam setimizin en önemli yeri diyebilirim. Bununla alakalı daha detaylı bir videoda çekeceğim. Hedef kitle nedir? Nasıl yapılır? Hedef kitle çeşitleri nelerdir? Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi burayı anlatacak olursak, burada yeni bir hedef kitle oluşturabiliyoruz ya da kaydedilen bir hedef kitleyi kullanabiliyoruz. Eğer ki kaydedilen hedef kitleyi kullanacaksak buradan seçiyoruz. Fakat bizim şu an kaydedilen bir hedef kitlemiz olmadığı için seçemiyoruz. Burada yeni bir hedef kitle oluşturuyoruz. Daha sonra buradan özel hedef kitleler kısmından daha önceden oluşturduğumuz özel hedef kitleyi ya da benzer hedef kitleyi kullanabiliyoruz. Ben daha öncesinde Instagram'a son 180 günde gelen, web sayfamıza son 30 günde gelen gibi özel hedef kitleler oluşturdum. Bir de Instagram'a son 180 günde gelenlerin %2'lik benzer hedef kitlesini oluşturdum. Dediğim gibi bunları hedef kitle nasıl yapılır ve hedef kitle çeşitleri nelerdir adlı videomda bahsedeceğim. Örneğin biz burada Instagram'da son 180 günde gelen kişileri yeni hedef kitlemizde kullanacak olalım. Şimdi burada bunları kullandığımız gibi hariç de tutabiliyoruz. Örneğin şunları hariç tut deyip buradan web son 30 günde ziyaret edenleri de hariç tutabiliyorum. Bu bizim ne işimize yarıyor? Instagram'da 180 günde gelmiş fakat web sayfamıza son 30 günde gelmemiş kişilere reklamlarımızı göstermiş oluyoruz. Bunu da reklam kurgumuza göre kullanabiliriz. Daha sonra aşağıda yer alan Advantage özel hedef kitlesi kısmında butonumuz var. Bunu da açık bırakmanızı tavsiye ederim. Bu ne işe yarıyor? Eğer ki performansımızın geliştirilebileceğini düşünüyorsa algoritma bizim için özel hedef kitlemizin dışındaki kişilere de erişmemizi sağlıyor. Bunu da açık bırakmanızı tavsiye ederim.
Daha sonra aşağıda konumlar kısmı yer alıyor. Buradan hangi ülkeyi, hangi konuma veya ilçe, il bu gibi hedeflemeleri yapabiliyoruz. Örneğin biz burada Türkiye'de reklam çıkacak olalım. Türkiye üzerinden reklamlarımızı çıkabiliyoruz. Ek olaraktan şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Türkiye'de örnek veriyorum biz bir yere iğne bırakacak olalım. Örneğin şuraya iğne bıraktık. Ankara çevresinde şöyle bir iğnemiz var. Biz sadece reklamlarımızı bu iğnenin, bu dairenin içine aldığı yerleri göstermek istiyoruz. Bu daireyi de şu yukarıda gördüğünüz yerden 16 kilometreden 80 kilometreye kadar çıkartabiliyorsunuz. 1 kilometreye kadar da düşürebiliyorsunuz. Bu şekilde iğneyi aldığımız gibi hariç de tutabiliyoruz. Örneğin şuradan şunları hariç tut deyip buradan iğne ekle dedikten sonra herhangi bir kısmı da hariç tutabiliyoruz. Örnek veriyorum şu mavi alanın içindeki herkese reklam gösterilirken kırmızı alan içindeki kişilere reklam göstermemiş olacağız. Bu şekilde de hedeflemeler yapabiliyoruz. Daha sonra aşağıda yer alan yaş kısmı var. Buradan da düzenle deyip hedef kitlemize göre yaş aralığını girebiliyoruz. Aşağıda yer alan cinsiyet kısmından da kız, erkek ya da tümü olaraktan cinsiyetimizi hedefleyebiliyoruz. Daha sonra detaylı hedefleme kısmı var. Burası da önemli. Burada demografik bilgiler, ilgi alanları veya davranışlar gibi ilgi alanlarını hedefleyebiliyoruz. Göz at deyip demografik bilgiler kısmından örnek veriyorum eğitim, finans ya da ilişki gibi alanlardan hedefleme yapabiliyoruz. Ya da ilgi alanlarına girip buradan aile veya ilişki veya iş ya da endüstri, yiyecek içecek tüketimi gibi ilgi alanlarını da hedefleyebiliyoruz. Aynı zamanda davranışlar kısmından da dijital hareketler, alışveriş davranışlar gibi davranışları da hedefleyebiliyoruz. Burada da dahil tuttuğumuz gibi yukarıda da bahsettiğim şekilde hariç de tutabiliyoruz. Bunun için de hariç tut dedikten sonra aynı şekilde buradan hangi ilgi alanını hariç tutmak istiyorsak bunu hariç tut diyoruz. Örneğin biz buraya sporla alakalı bir ilgi alanı girebiliriz. Fakat sporla alakalı bir ürünler satarken futbolla alakalı bir ürünler satmıyoruzdur. Ve buraya da futbolu girerekten futbol ilgi alanına sahip kişileri hariç tutabiliyoruz. Daha sonra aşağıda diller kısmı yer alıyor. Bu diller kısmı da şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Bazı kişiler konuşulan ya da telefonu kullanan kişinin asıl dili olaraktan düşünüyor. Fakat o şekilde değil. Burada Instagram ya da Facebook'ta kayıtlı olan dil üzerinden gösterim yapıyor. Yani ben Türkçe konuşuyor olabilirim. Fakat Instagram'ı eğer İngilizce kullanıyorsam bana sadece İngilizce dilindeki reklamları gösteriyor. O yüzden burada reklamlarınızı göstereceğiniz zaman daha çok İngilizce ve Türkçe olaraktan göstermenizi tavsiye ederim. Daha sonra burada reklam alanları kısmı yer alıyor. Reklam alanlarımızı otomatik reklam alanları yapabileceğimiz gibi manuel reklam alanları da yapıp kendimiz seçebiliyoruz. Burada Facebook, Instagram, Audience Network ya da Messenger gibi platformları seçebiliyoruz. Bunların detaylarına inip örnek veriyorum Facebook akışta olsun, Instagram akışta olmasın ya da Facebook video akışlarında olmasın ama Facebook akışlarında olsun gibi yerleri de özel olaraktan seçebiliyoruz. Daha sonra aşağıda daha fazla seçenek göster kısmından hangi cihazların göreceğini Ya da o cihazlardan hangi sürümlerini göreceğini de buradan seçebiliyoruz. Ek olarak işletim sistemlerini, minimum ya da maksimum değerlerini buradan da hedefleyebiliyoruz. Sadece Wi-Fi bağlantısı olduğunda da göster gibi bir seçeneğimiz de mevcut. Daha sonra burada marka emniyeti kısmı var. Burayı bu şekilde bırakmanızı tavsiye ederim. Burada çok fazla değişiklik yapmanıza gerek yok. Optimizasyon ve yayın kısmı var. Burada sonuç başına ücret hedefi girerekten bizim için bir reklam başı maliyette minimum şu kadar sonuç almalıyız şeklinde hedef girebiliyoruz. Buna ek olarak yukarıda yer alan reklam için yayın optimizasyonu kısmından da bizim neye göre optimizasyon yapacağımızı seçebiliyoruz. Dönüşümler, yönlendirme sayfası ya da diğer seçenekleri seçebiliriz. Buranın dönüşümlerde olduğundan emin olalım. Çünkü yönlendirme sayfası yapmak istersek zaten trafik reklamları çıkardık. Buradaki bizim asıl amacımız dönüşümler diyebilirim. Burada daha fazla seçenekler var. Burada da ilişkilendirme ayarı. Bu ilişkilendirme ayarı şu şekilde sizin optimizasyonunuzu neye göre yapacağınızı ilişkilendiriyor. Bununla alakalı daha detaylı bir video çekeceğim ama bu şekilde de özetleyebilirim. Ne zaman ücret alınacak kısmında ise burada iki farklı şekilde oluyor normalde. Gösterim bir de tıklama başına ücret alınması. Tıklamayı sadece trafik reklamı için kullanıyor. Biz burada gösterim başına ücret ödeyeceğiz diyebiliriz. Yayın türü kısmında standart olaraktan bırakabiliriz. Reklam seti kısmı bu şekildeydi. Daha sonra reklam alanımıza geliyoruz. Burada aynı şekilde reklamımız için bir isim ya da ad giriyoruz. Daha sonra aşağı tarafta yer alan Facebook sayfasını ve Instagram hesabımızı bağlıyoruz. Bağladıktan sonra reklam oluşturma kısmına geliyoruz. Burada reklamımızı kendimiz oluşturabiliriz veya paylaştığımız mevcut bir gönderiyi kullanabiliriz. Ya da kreatif merkezinden daha önce yüklediğimiz bir kreatifi kullanabiliriz. Örneğin biz burada mevcut bir gönderiyi kullanacaksak buradan gönderi seçip Facebook ya da Instagram'daki daha önce paylaştığımız bir gönderiyi seçip bunun üzerinden reklam çıkabiliriz. Bu bizim ne işimize yarıyor? Oradaki beğenileri, yorumları kullanmış oluyoruz. Biz bu örneğin burada kendimiz oluşturacak olalım. Reklamları oluştur dedikten sonra manuel yükleme ya da katalog yüklemesi yapıyoruz. Bu katalog bizim web sayfamızda katalog kurduktan sonra web sayfamızdaki görselleri kullanmamızı sağlıyor. Manuel yükleme diyelim ve devam edelim. Format kısmı var. Burada biz görsellerimizi tek görsel, video, dönem format ya da koleksiyon biçimde hangi şekilde göstereceğimizi seçiyoruz. Biz burada örneğin bir tane medya yükleyelim. Görsel olsun ve bir medya yükleyelim. Örneğin biz buradan örnek bir tane görsel yükledik diyelim. Biz bunu tek görsel veya video olarak da kullanabiliriz. Ya da dönem formatta kullanıp iki ya da daha fazla görsel yükledikten sonra bunların yan yana kaydırılabilmesini sağlarız. Ya da koleksiyon reklamlarını seçip buradan da koleksiyon reklamı kullanabiliriz. Burada şu şekilde oluyor. Bir tam ekran mobil deneyimi açılıyor ve buradan bizim daha önce yüklediğimiz içerikleri aşağı doğru kaydırıp hepsine toplu olaraktan bakabiliyor. Biz burada tek görsel üzerinden devam edelim. Daha sonra aşağıda yer alan çok reklam verenli reklamlar kısmı var. Bu çok verenli reklamlar kısmıyla sizin ürünlerinizle alakalı diğer reklamların yanında sizin reklamlarınızın da görünmesine izin verebiliyorsunuz. Bu sayede reklamlarınızın sonuçlarını arttırabilirsiniz. Bunu da açmanızı ya da denemenizi tavsiye ederim. Daha sonra aşağıda yer alan Advanced Creative kısmı var. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şu işe yarıyor. Örnek veriyorum, standart iyileştirmeler, görüntü parlaklığı ve müzikten standart iyileştirmeler kısmında reklamlarınızın, görsel ve videonuzun en boy oranlarını ya da temel iyileştirme unsurlarını daha iyi hale getiriyor. Bu reklam veriminizi etkileyen bir şey. Bunları açık bırakmanızı ya da bir reklamınızda denemenizi tavsiye ederim. Aynı şekilde aşağıda yer alan görüntü parlaklığı ve kontrastı kısmında da şu örnekte de görebileceğiniz gibi orijinalden optimize edilmiş hale getirip daha iyi bir reklam deneyimi sunabiliyor. Bunları da şuradan açık yapıp aktif hale getirebiliriz. Aynı şekilde burada da müzik var. Burada da bizim görsellerimizin, ürünlerimizin arkasında Facebook'un otomatik müziklerinden, Meta'nın otomatik müziklerinden seçmesine izin veriyoruz. Bunları açık bırakmanızı ya da bir reklamınızda denemenizi tavsiye ederim. Bunları da açtıktan sonra şuradan kaydet diyoruz. Daha sonra aşağı doğru devam ediyoruz. Burada ana metnimiz var. Reklamımızla alakalı ana metnimizi giriyoruz buraya. Burayı dikkat çekici bir başlıkla, ana metinle yazmanızı tavsiye ederim. Aşağı tarafta başlık kısmımız yer alıyor. Buraya da ürünümüzle alakalı başlığımızı yazıyoruz. Bu ana metnimiz gördüğünüz gibi şu yukarıda yer alırken başlığımız ise şu aşağı kısımda yer alıyor. Başlığımızın altına açıklama yazabiliriz. Buraya ürünümüzün detaylarını yazıyoruz. Daha sonra aşağıda yer alan eylem çağrısı kısmıyla buradaki butonumuzu değiştirebiliriz. Daha fazla bilgi al gibi ya da fiyat al gibi artık reklam kurgumuza göre diğer butonları da çağrıları da kullanabiliriz. Burada yer alan metni kişiye göre optimize et kısmı var. Bunu da açık bırakmanızı, etkin bırakmanızı tavsiye ederim. Bu algoritma sizin için metninizi, başlıklarınızı, açıklamaların yerini ya da eylem çağrısının yerini sizin için otomatik olaraktan kişiye göre optimize ediyor. Bunu da açık bırakmanızı tavsiye ederim. Daha sonra aşağıda yer alan yönlendirme hedefi kısmı var. Burada mağazamıza ya da internet sitemize yönlendirebiliriz. Daha çok internet sitesi kısmını seçeceğiz direkt. Buraya internet sitemizin adresini giriyoruz. Bunları da yaptıktan sonra aşağı doğru devam edebiliriz. Fakat biz eğer ki internet sitesine değil de hızlı bir deneyim yaşatmak istiyorsak buradan da hızlı bir deneyim oluştur kısmına geliyoruz. Buradan yeni bir deneyim oluştur deyip müşteri kazanımı, ürünlerin satımı, AR deneyimi gibi butonları seçebiliyoruz. Bu şablonlar müşterinin markamızla etkileşime girmesini sağlıyor. Bunları da reklamlarınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Tabi biraz da reklam kurgunuzla alakalı diyebilirim. Aşağıda yer alan Facebook etkinliği kısmından da Facebook'taki herhangi bir etkinliğinize, sayfanıza herhangi bir etkinliğe yönlendirebilirsiniz. Biz burada internet sitesi kısmından devam edeceğiz. Burada diller kısmıyla beraber kullandığımız dilin yanında farklı dillere otomatik olarak çeviri yapmasını sağlayabiliyoruz Meta'nın. Bunu da açık bırakıp buradan diller ekle deyip daha sonra oradaki gerekli adımları gerçekleştirerekten yapabilirsiniz. Daha sonra aşağıda yer alan takip kısmıyla beraber burada internet sitesi olaylarının kesinlikle açık olduğundan emin olun. Benim pikselim şu an kurulu olmadığı için bu bu şekilde gösteriyor.
Bunun kesinlikle aktif olaraktan doğru pikselinde seçildiğinden emin olaraktan devam edin. Daha sonra aşağıda uygulama olayları, çevrim dışı olaylar var. Bunlar da çevrim dışı olaylarını kurduktan sonra buradan ayarlamanızı tavsiye ediyorum. URL parametreleri var. Bununla alakalı daha detaylı bir video çekeceğim. Fakat özetleyecek olursam şöyle diyebilirim. Web sayfamıza gelen kişilerin hangi reklamdan web sayfamıza geldiğini takip etmemizi sağlıyor. Bunu da URL parametresi oluştur deyip oradaki adımları takip ederekten yapıyoruz. Reklamlar genel olaraktan bu şekildeydi. Diğer reklam setlerinde de reklam kampanyalarında da genel olaraktan aynı butonlar ve aynı düğmeler var. Buradan da buradaki yaptığımız ayarlamaları yapacağız aslında. Buradan sonra da artık reklamlarımız yayınlamaya hazır ve daha sonra yayınla kısmına tıklayaraktan reklamlarımızı aktif hale getiriyoruz.
Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur ve reklam çıkarken herhangi bir sorun yaşamazsınız. Kafanıza takılanları yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.